Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft kötü ekran kartı driverları hatasının çözümünü göstereceğim. Abi yani Minecraft'a girdim. Bir oynayayım dedim. Yeni yükledim, tamam mı? Karşıma ne çıktı inanın yani fark etmedim. 16 yıllık bilgisayarda zaten böyle bir hata alacağım belliydi. Oyuna gir diyorum, bak izleyin. Çözümünü de göstereceğim. Basit. Kolay. Olmazsa arkadaşlar yapmanız gereken öbür bir işlemi daha göstereceğim. OpenGL modunda çalıştırıyor. Allah Allah. Yani OpenGL'm yok. Ekran kartım zaten kötü. Haklısın. 64 MB ekran kartı. Dedim ben bunu çözerim. Dosyayı hemen gösteriyorum. Buraya arkadaşlar Minecraft OpenGL DLL zip yazın. Şöyle göstereyim. Ay, <laughs> arkadan farklı bir Google açıldı. Minecraft OpenGL 32 DLL zip. Dosya yükle, dosya kod sitesi çıkıyor arkadaşlar. Bu site güvenli ama her dosyayı da indirmeyin derim. Bunu indiriyoruz. Ben indirdim. Giriyorum. Sisteminizin 32 veya 64 bit olduğunu nasıl öğreneceğinizi göstereyim. Bilgisayar veya bu bilgisayara sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Burada sistem türü 32 bit işletim sistemi yazıyor bende. Sizde 64 yazar. Daha sonra 32 bite girdim. Yapacağım işlem aşırı basit arkadaşlar. Yapacağım işlem o kadar basit ki hemen sizlere göstereyim. Yerel disk, program files, Java, <laughs> pardon ya. Java'ya girdim. Teker teker bu Java'lara gireceğim. Sizde bir tane olabilir. Java JRE sürümüne girip bin'e giriyorum. Sizde bu OpenGL olmayabilir. Atın. Ben önceden de denedim o yüzden. Bin'e giriyorum tekrardan. Buraya atıyorum. Gördüğünüz üzere taşı ve değiştir diyorum. Devam diyorum. Sonrasında buradan çıkıyorum. JRED bin buraya atacağım. Attım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz üzere. Bir daha atayım hatta. Devam dedim. Attım. Daha sonrasında Java Latest. Önemli yer burada. Bin'e basıyoruz. Buraya atıyoruz. Taşı ve değiştir. Tamam. Daha sonrasında Program Files yeniden falan buralardan çıkıyorum. Windows R yüzde appdata yüzde.
Nokta T Launcher Legacy Minecraft Game Game de değil, pardon. Peki var mı? Bakalım. Hayır. Game'den çıkan Minecraft'a gidelim. Jre'ye gidelim. Jre Legacy. Yaptığım işlemleri takip edin ve buraya atın. Daha sonrasında tekrar aynı alana gidiyoruz. X86 1000 buraya atıyoruz. Biliyorum çok karışık ama yapmadan da olmuyor arkadaşlar. Daha sonrasında yapmamız gereken olay buraları kapatmak. Peki biz şu anda ne yaptık? Minecraft'ımızı bilgisayarı kandırarak OpenGL modunda yaptık. Aşırı basit arkadaşlar. Öbür videolarda 20 dakika boyunca driver'ı kur, onu kur, bunu kur yapıyor. Ama arkadaşlar olmazsa, bende de olmazsa bir hata vardır. O da driver'ları güncellemektir. Onları da güncelleriz, olur biter. İptale basmayacağım. Oyuna giriyorum hemen. Aynı sürüm. Gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar Minecraft'a girdik. Hemen video ayarlarımızı yapalım arkadaşlar. Çok önemli. Şöyle en düşük video ayarlarını yapıyorum. Minimal dedim. Şuraları falan kapatıyorum. Performans, max FPS. Dilimizi de yapalım. Nereden yapıyorduk arkadaşlar ya? Unuttum. Sanırım burada daha Minecraft 1. Sürüm şeyinden dil özelliği gelmemiş. Şuradan bakın arkadaşlar. Şuraya da bakayım. Nokta Minecraft gelmiş, tamam. Aradığım şey buydu. O da benim için başka bir videoda Optifine kuracaktım ondan. Şimdi multiplayer dedim. New World dedim. Bakın arkadaşlar sorunsuz şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Bir deneyelim. Bir deneyelim. Giriyor. Vallahi benim bilgisayar eski. Kasabilir. <laughs> Girdim. O. Aşırı kasan bir yere girdim. Vay. Arkadaşlar yani şimdi <laughs> nasıl bu kadar kasabilir abi? Tamam, ayarlarımız zaten var. Advanced OpenGL'ye bastığımızda daha beter oluyor.
Herhalde ben şu anda video kaydında olduğum için bu kadar kötü. Evet, girdim. Normalde bu kadar kasmaz. Sisteminiz eğer tabii benimki gibi 64 MB değilse en azından açıyor. Şöyle kaydedelim oyunu. Benim bu dünyayı delete atmam lazım. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar. Olay budur. Çözersiniz. Çok kolay. Öbür videolarda 50 saat uğraştırıyorlar. En kolay yöntem budur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.